Sevgili gençler, 10. Sınıf tarih dersine hoş geldiniz. Bugün 10. sınıflarımızla ilgili 4. haftamızın kazanımı olan Anadolu'da Moğol istilası konusunu beraber işlemeye çalışacağız. Ders kitabımızın 37. ve <clears throat> 42. sayfaları arasında da bizi takip edebilirsiniz arkadaşlar. EBA üzerinden ve okulumuzun YouTube adresi üzerinden de bu ders videosunu sizlere ulaştırdım. Şimdi yan başlık Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğolların mücadelesine bakacağız arkadaşlar. Yani Moğol istilası ve sonuçlarına değinmeye çalışacağız. Sevgili gençler, Moğollar deyince aklımıza Cengiz Han gelecek. Cengiz Han 1192 yılında dağınık halde yaşayan Moğolları tek bayrak altına toplayıp büyük bir Moğol devleti kurdu. Sınırlar o kadar geniş ki arkadaşlar. Bakın Çin'den Orta Asya coğrafyası, sonra İran coğrafyası, işte Hazar Denizi, Abbasilerin bulunduğu Bağdat coğrafyası, Rus coğrafyası. Yani Moğollar ciddi anlamda dünyanın büyük bir kısmını aslında ele geçirmiş büyük bir devlettir ve acımasız bir devlet olarak da tarih sahnesinde bizim karşımıza çıkmaktadır. Moğol tehlikesine karşı Türkiye Selçuklu Devleti 1. Alaaddin Keykubat zamanında Harezmşah Devleti, Eyyubiler Devleti, Abbasi Devleti ile ittifak kurmaya çalıştılar. Harzemşahların yıkılmasıyla Moğollar Türkiye Selçuklusu'yla sınır haline geldi. 1. Alaaddin Keykubat ölünce yerine oğlu 2. Gıyasettin Keyhüsrev padişah oldu ama dönemin veziri Saadettin Köpek'in de etkisinde kaldı. Ve Saadettin Köpek'in etkisiyle beraber <clears throat> 2. Gıyasettin Keyhüsrev zamanında Türkiye Selçuklu Devleti'nin önemli devlet adamları ve ordu komutanları ne yazık ki Saadettin Köpek'in hırsıyla ortadan kaldırıldılar. Yani Türkiye Selçuklu Devleti Moğollara karşı tecrübeli devlet adamlarını aslında kaybetmişti. Kafkasların ötesinden gelen Moğol tehlikesi karşısında Anadolu'nun Türk İslam nüfusu da artmıştır. Yani Moğollardan kaçan Türk ve Müslümanlar Anadolu'ya sığınmışlardır. Ve bu aslında kötü bir olay, Moğol tehlikesi, ama olumlu olarak Anadolu'nun Türk ve İslam nüfusunun arttığını görüyoruz. Bu artan nüfus karşısında Anadolu'da Baba İshak isyanı çıktı. Babai tarikatının çıkartmış olduğu bu isyanı Türkiye Selçuklu Devleti zor bastırdı. İsyanın zorlanarak bastırıldığını gören Moğollar ise arkadaşlar yönlerini Anadolu'ya çevirmişlerdir diyeceğiz. Şimdi gençler şöyle bir olay var, bir anlatalım ilk başta. Şimdi burası Anadolu toprakları.
Anadolu'da o gün hangi devlet var? Türkiye Selçuklu Devleti var. Yani Selçuklu var. Şurada bir tane Harezmşahlar Devleti var. Harzemşahlar Devleti, Türk Devleti'dir. Bu tarafta da kim var arkadaşlar? Bu tarafta da Moğollar var. Şu aşağıda da Abbasi Devleti var. Yani Peygamber Efendimizin soyundan gelenlerin kurduğu halifeliği elinde bulunan devlet var. Şimdi Moğollarla Harzemşahlar arasında bir sıkıntı yaşanıyor. Moğollar Harzemşahların valisinin kellesini istiyor. Harzemşah da bunu vermeyince Moğollarla Harzemşahlar savaşıyor. Harzemşah Devleti bu savaşı kaybedince kaçıyor. İzinsiz Anadolu topraklarına giriyor arkadaşlar. Anadolu topraklarına izinsiz giriyor. Ve bu dönemde 1230 yılında Anadolu Selçuklu Devleti ile Harezmşahlar Devleti arasında Yassı Çemen Savaşı yaşanıyor. Ve bu savaşı Anadolu Selçuklu Devleti kazanıyor. Ve Harzemşahlar geri dönüyor. Geri döndükleri yerde zaten Moğollar onların işini bitiriyor. Şimdi 1230 yılındaki Yassı Çemen Savaşı'nın Türkiye Selçuklu Devleti tarafından kazanılmasının önemi şudur. Moğollar Anadolu'da güçlü bir devlet olduğunu gördü ve yönünü Anadolu'dan çevirdi. Nereye çevirdi arkadaşlar? Moğollar yönünü Bağdat'taki Abbasi Devleti'ne çevirdi. Fakat bu Moğolların istilalarından kaçıp Anadolu'daki güçlü devlete, yani Türkiye Selçuklularına sığınan binlerce Türk ve Müslüman Anadolu Selçuklu Devleti'nin ekonomisini sarstı. Çünkü binlerce insan sizin topraklarınıza geliyorsa onlara aş ve yer bulmak zorundasınız. Ve Anadolu'da 1240'larda ne yazık ki bir Baba İshak isyanı patlak verdi. Bu artan nüfustan dolayı ekonomik sıkıntılara sebep. Ve Türkiye Selçuklu Devleti Baba İshak isyanını çok zor bastırdı. Ve Moğollar tekrardan Anadolu'ya baktı, dediler ki Anadolu'da bu kadar da güçlü bir devlet yokmuş dediler ve yönlerini Anadolu'ya çevirdiler arkadaşlar. Yani 1230 yılındaki Yassı Çimen Savaşı aslında Anadolu Selçuklu Devleti'nin ömrünü uzatmıştır. Fakat Baba İshak isyanının zor da olsa bastırılması Moğolların yönünü tekrardan Anadolu'ya çevirmesine ve Anadolu'da tahmin ettikleri kadar da güçlü bir devlet olmadığı düşüncesiyle Köse Dağı Savaşı için Anadolu'ya gelmelerine sebep olmuştur.
Şimdi 1243 yılında Türkiye Selçuklu Devleti ile Moğollar yani İlhanlı Devleti arasında Sivas yakınlarında Köse Dağı Savaşı yapıldı ve bu savaşı Türkiye Selçuklu Devleti kaybetti. Köse Dağı Savaşı'nın sonuçlarından biri Türkiye Selçuklu Devleti artık dağılma dönemine girdi arkadaşlar. Anadolu Moğolların egemenliğine girdi. Selçukluların parçalanmasıyla otorite boşluğu içerisinde Anadolu'da ikinci Türk beylikleri kuruldu. Moğollar Anadolu'yu yağmaladı ve Moğollardan kaçanlar batıya göç ederek gittikleri yerde Türk ve Müslümanlığı yaydılar diyeceğiz. İkinci yan başlığımız. Moğol istilası sonrası Anadolu'nun siyasi ve toplumsal durumu. Haritaya bakın sevgili gençler. Haritaya göre eskiden bu haritada tek bir Türk devleti vardı. Yani Türkiye Selçuklu Devleti vardı. Ama 1243 Köse Dağı Savaşı'ndan sonra artık bizim karşımıza birden fazla Türkmen beyliği çıkıyor ki Osmanlı'da onlardan aslında bir tanesi arkadaşlar. 1243 Köse Dağı Savaşı'nın kaybedilmesiyle Türkiye Selçuklu Devleti dağılma sürecine girdi ve Anadolu topraklarındaki Türkmen beylikleri bulundukları yerlerde bağımsızca hareket etmeye başladılar. Ve Anadolu Türk tarihi açısından ikinci beylikler döneminin yaşanmasına da sebebiyet verdi. Şimdi tek tek birkaç tanesine bakalım arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nin otorite boşluğunda Anadolu'da kurulan beylikler, özellikleri neler? Bunlardan biraz bahsedelim. Birincisi Karamanoğulları. Başkentleri Ermenek ve daha sonra Konya olacak arkadaşlar. Kendilerini Selçuklu Devleti'nin varisçisi, mirasçısı olarak görmüşlerdir ve Osmanlı Devleti'ni en çok uğraştıran da Beylik Karamanoğulları'dır. Karamanoğulları'nın lideri Karamanoğlu Mehmet Bey, Türkçeyi resmi dil ilan etmiştir. Demiştir ki, şurada gördüğünüz gibi, bugünden sonra divanda, dergahta ve bargahta, mecliste ve meydanda Türkçeden başka bir dil konuşulmayacak demiştir. Türkçe'ye önem vermiştir. Osmanlı'ya karşı Bizans ve Hristiyanlardan yani Venediklerle de ittifak yapmayı da yani Osmanlı'ya karşı Karamanoğulları Venedik ve Bizans gibi Hristiyan devletlerle de ittifak yapmayı çekinmemişlerdir arkadaşlar. Çünkü Karamanoğulları Anadolu'nun mirasçısı olarak kendilerini, Selçuklu'nun devamı olarak kendilerini görmüşlerdir.
İkincisi Germiyanoğulları Beyliği Kütahya civarında kuruldu. Topraklarının bir kısmını ilk başta çeyiz olarak Osmanlı Devleti'ne verdi. 1. Murat'ın oğlu Yıldırım Beyazıt'a kız aldık Germiyanoğullarından. Onlar da bize çeyiz olarak toprak verdiler. İkinci Yakup'un erkek çocuğu olmadığı için 2. Murat zamanında da vasiyet yoluyla Germiyanoğulları topraklarını Osmanlı'ya devretmiştir. 3 Karesioğulları Balıkesir ve Çanakkale civarında kurulan önemli bir donanmasının olduğu denizci bir beylik arkadaşlar. Osmanlı'ya katılan ilk beyliktir Karesioğulları ve 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra da kurulmayan tek beyliktir Karesioğulları. Menteşeoğulları Muğla ve Milas civarında kuruldu. Denizci bir beylik ve tahtada gördüğünüz Muğla'daki Hacı İlyas Camisi de önemli eseridir. Aydınoğulları İzmir ve Selçuk Tire civarında denizci bir beylik. Tahtada gördüğünüz Selçuk'taki İsa Bey Camii önemli eserleridir. Saruhanoğulları Manisa ve çevresinde denizci bir beylik yine ve 1402 Ankara Savaşı'ndan sonra Osmanlı'ya katılan ilk beylik olması açısından bizim için önemlidir. Sonra Hamitoğulları Antalya civarında 80 bin altın karşılığında Osmanlı'ya katılan bir beylik diyoruz arkadaşlar. Diğerleri yani en az 20'den fazla beylik kuruluyor arkadaşlar. Eretna Beyliği, İsfandiyaroğlu dediğimiz Candaroğulları, Alanya Beyliği, Taceddinoğulları, Kadı Burhanettin, Dulkadiroğulları ki Osmanlı'ya Yavuz Sultan Selim zamanında Turnadağ Savaşı ile katılacak olan bir beylik. Tekeoğulları ve Osmanlı Beyliği de ikinci Türk beyliklerinden bir tanesidir diyeceğiz. Şimdi önemli bir notumuz var. Şimdi Bektaşilik tarikatı yani Hacı Bektaşi Veli ya da Mevlana'nın liderliğini yaptığı Mevlevilik ya da Yunus Emre gibi isimler Moğol baskısından kaçarak Anadolu'ya sığınan insanlara kucak açmışlardır. Ve bu insanların öğretileriyle Anadolu'nun İslamlaşma süreci hızlanmıştır ve bunların en tepesindeki isim aslında da Ahmet Yesevi'dir. Yani Yesevi tarikatıdır diyeceğiz arkadaşlar. 2017 yılında çıkmış bir sınav sorusu var arkadaşlar. Burada bir paragraf verilmiş. 8. yüzyılda Moğol istilasından kaçıp Alaaddin Keykubad'a sığınan Necmettin Razi, Müslümanlar emniyet, asayiş ve rahatı Selçuklu Hanedanı'nın mübarek çetri yani şemsiyesi gölgesinde buldular. Bu dindar padişahlar zamanında yapılan medreseler, camiler, köprüler ve diğer hayır müesseselerinin hiçbir devirde yapılmamış. Alimlere ve halka gösterilen şefkat ve merhamet, girişilen gazalarda ve kazanılan zaferler hiçbir zaman vuku bulmamıştır demiştir. Yukarıdaki bilgiden hangisine ulaşılamaz? Şimdi A şıkkında imar çalışmaları. Yukarıda medrese yapmış diyor adam, cami yapmış, köprü yapmış, bunlar imardır. O zaman ben A şıkkını eliyorum. Buna ulaşabilirim çünkü. C'de güçlü bir ordu kurması. Arkadaşlar yukarıda zaferlerden bahsediyor. Girişilen gazalar ve kazanılan zaferler. O zaman güçlü bir orduları var. C'ye de ulaşırım. D'de bilim adamlarını himaye ettikleri, yukarıda şeyde bahsediyor arkadaşlar. Özellikle medreselerin yapmış oldukları alimlere, mesela bak alimlere şefkat ve merhamet göstermeleri. Buna da ulaşırım. Güçlü bir sosyal kültürel yapı oluşturulması, halka gösterilen şefkat, medrese, cami, köprü yapılması, yine bunlar kesinlikle toplum içerisinde sosyal ve kültürel yapı oluştuğunun kanıtı. Ama vakıf kurma geleneğini başlattıkları, sevgili gençler, vakıf bizde ecdattan beri olan, yani Selçuklulardan önce de olan bir şey. O yüzden B şıkkına yukarıda ulaşamıyorum. 2015 sınav sorusu, Mevlana Celaleddin Rumi aşağıdaki Türk devletlerinin hangisinde yaşamıştır diyor arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti. Hacı Bektaş-ı Veli, Mevlana ve Yunus Emre gibi isimler arkadaşlar kimin zamanında yaşamıştır? Anadolu Selçuklu Devleti zamanında yaşamıştır. 2010 sınav sorusu, Kösedağ Savaşı 1243, 1402 Ankara Savaşı. Bunların ortak sonucu nedir arkadaşlar? Ülkede egemenlik mücadelesinin ortaya çıkması. Şimdi Kösedağ Savaşı'ndan sonra Anadolu'daki Türkmen beyleri bağımsızlıklarını ilan etmeye çalıştı. Ankara Savaşı'ndan sonra da Osmanlı kuruluş devri içerisinde bir duraklama yaşadı. Resmen yıkılış yaşadı aslında. Ve Osmanlı ülkesinde diğer beylikler, Türkmen beyleri tekrardan bağımsızlığını ilan etti. Yani Ankara ve Kösedağ Savaşları'nın ortak sonucu merkezi otoritenin bozulması ve ülkede egemenlik mücadelesinin ortaya çıkması olarak karşımıza çıkıyor. 10. sınıflarımızın 4. hafta konu ve kazanımı olan Moğollar Anadolu'daki faaliyetlerine baktık arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.